Herkese merhabalar güzel akrep burçlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi on üç Nisan haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şöyle hemen bir göstereyim. Yani gene de sıyırttırdım hani çok böyle akma olmasın diyerekten, ama bakın sağ taraftan yani saymaya kalksak bir sürü akışlar gerçekleşti. Şimdi öyle bir şey ki bazıları evet sizin zaten ilgilendiğiniz, uğraştığınız yollara, süreçlere denk geldi. Ama çoğunluğu yani sizin o kadar yolunuz ya da o kadar düşünceniz, o kadar hani o taraklarda beziniz bile yok. O kadar hani mesela araba almayı düşünmüyorsunuz bile. Ama onun da belki akışı geliyor. Şimdi sizin niyetinizden, isteğinizden, planlarınızdan çok daha fazlası size gelmeye başlıyor. Hani ben istediğim bir göz, Rabbim verdi iki göz. Biraz onun gibi bir durum. Beklediğinizden, mesela düğün mü yapıyorsunuz? Beklediğinizden daha fazla insan katılabilir. Hani bir kişiyi davet ettim, hani bir tane verdim ama bütün tanıdıklarını alıp gelmiş, çok kalabalık olduk. Bunun gibi. Onun dışında işte şu kadar maaş bana yeter, şu kadar puan bana yeter, işte şu kadarcık olsa hani biraz düzelse şu dişimdir, burnumdur, bir yerimdir, hani yaptırdığım yer biraz düzelse, biraz beni rahatlatsa yeter dersiniz. Ama tam böyle istediğiniz gibi olur, harikulade olur bazı şeyler. Yani sizin beklediğinizden, düşündüğünüzden, planladığınızdan daha fazla şey gelir. Siz o işe sadece para kazanmak için girersiniz ama siz orada kariyer de yaparsınız, işte aşkı da bulursunuz, bir de arkadaş ortamınız oluşur. Belki bir de haneden birisine bir iş daha hani oradan ayarlarsınız. Bakın bir taşla üç dört kuş birden vuruyorsunuz. Biraz bu tarz bir hani bereketli döneme, e, girdiğinizi söyleyebilirim sevgili akrep burçları. Zaten sizin bakın bakımınızı yapacağım anda bile yüzümde bir gülümseme vardı. Evet, beni göremiyor olabilirsiniz ama bazı burçlara başlarken hani belirli dönemlerde gerçekten yüzüm çok gülüyor. Her ne kadar görmeseniz de sizin için de bugün benim yüzüm gülüyordu. Yani inşallah sizin yüzünüz de güler diyorum ve beklentilerinizin sağ tarafta zaten bakın, e, olumlu olarak beklediğiniz şeylerin, beklentilerinizin bir karşılanma durumu olabilir. Bu güzel enerjiyi ben şimdiden sizler adına aldım, kabul ettim dedim. Şimdi burada bakın başka bir şey var. Bu bakın ne olduğu çok fazla belli değil. Sadece ne var biliyor musunuz? Yönleri var. Yani bu bir paradır mesela ama Neye harcayacağınızı kestiremiyorsunuzdur. İşte bir tane çocuğuma harcasam e, diğerine yetişmiyor. Benim iki tane eksiğim var. Birisine harcasam e, diğeri gene eksik kalıyor. Ben ne yapacağım? Onun haricinde kafanızda iki tane meslek vardır, iki insan vardır, iki seçenek, daha fazla seçenek vardır. Ama burada hangisini seçeceksiniz? Aynı anda birden fazla şey seçme ihtimalimiz çok düşük oluyor bazı konularda. İşte burada en iyisini, en güzelini seçme döneminde de olduğunuzu, ki zaten bakın buraya da bir akış oldu. Ben seçemiyorum, bilemiyorum dediğiniz noktada bilen Rabbim ya da neye inanıyorsanız bilemem. Size arkadaşlar bunun mesajını gönderebilir. İki insan var, birisine hata yaptır ya da birisini onun önüne geçirtir bir davranışıyla. Siz de buradan anlarsınız. Aa işte tam bak onu seçecektim. Bir davranışını gördüm. Ee, yani Rabbim korudu gibi bir durumunuz da olabilir. Onun dışında bu alana baktığım zaman arkadaşlar şu alanda bir dost edinme, birisiyle karşı karşıya gelme, uzaklıkların yakın olması, hem gönül uzaklıklarının hem de kilometre bazında uzak olduğunuz yerler, insanlar, işte aile ilişkileri de yine aynı şekilde ya da eski partner vesaire fark etmez. Bu uzaklar yakın olabilir. Bakın partneriniz dibinizdedir ama gönül anlamında gönlünüze hitap etmediği için artık zamanla uzaklaşmaya başlamıştır. Burada bile bir yakınlık, bir dostluk kavramı çok daha böyle ön plana çıkabilir. Şimdi buraya baktığımda burada arkadaşlar bakın bir düşünceniz var, görüyor musunuz? Bir düşünceniz var ve üstü pıtır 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 nokta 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 yükseliyor. Bunları aşama gibi düşün. Yani bir taneyi hallettim, sonra diğer nokta. Bu ikinci noktayı da hallettim. Şimdi üçüncü aşama. Üçüncü aşamayı hallettim. Beşinci aşama gibi tıkır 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 hani halledilebilecek. İşte bir listeniz varsa, bir e, plan şeyiniz varsa burada tik ata ata bir ilerleme, e, ilerleme kaydetme. İşte belki bir şey yaptırıyorsunuz. sekiz seans, dört seans. İşte bu seansları geçme olaylarınız olabilir ve bayağı da yükseliyorsunuz. Bu arada bu e, olay için şunu söyleyeyim. Gerçekleşmeden önce sizin üzgün olduğunuz bir konu, sizi üzen, sizi yaralamış bir olaydan bahsediyorum. Mesela iş konusunda üzülüyordunuz ya da derinizde, cildinizde işte burada bir e, yarık var, bir şey var. E, bundan dolayı ya kötü duruyor, işte yüzümde şöyle bir şey var, beğenmiyorum, hoşuma gitmiyor, ben bunu yaptırmak istiyorum. Demek ki üç beş aşamada hani halledilip toparlanılacak bir şey. Daha sonrasında bu sizi üzen, sıkan artık ailedir, işte belki para konularıdır. Bunlar böyle yavaş yavaş arkadaşlar iyileşebilir hem sağlık açısından hem de toparlanabilir. İster aile olarak alın, isterseniz yani belki öğrencisiniz, buradasınız. Yavaş yavaş toparladınız, derslerinizi olarak bile düşünebilirsiniz. Maddiyatınızı düşünebilirsiniz. Aileyi yine bir araya getiriyorsunuz. Ama bunlar arkadaşlar parça parça ve normalde hala hazırda sizi üzen, Yani konusu açıldığı zaman yani aslında evet beğenmiyorum, istemiyorum aslında, üzülüyorum, canım sıkılıyor bu konu konuşulduğu zaman dediğiniz bir olayla ilgili özellikle hani bir aşama kaydetme olayınız var. Şimdi bu açıdan baktığım zaman burada arkadaşlar şöyle yapmışsınız bakın. Bir yön gösteriyorsunuz. Yalnız gösterdiğiniz yönde burnu çok büyük bir kafa var. Şimdi böyle yapmanız tabii ki yön belirtme. Hiç fark etmez. İster ok olsun, ister parmak olsun. Sonuçta siz bir yön gösteriyorsunuz ve yönünüz bakın yukarıya doğru. Ama bir kişi var arkadaşlar. Bu arada burnun uzun olması hem birisinin işine karışmak demektir hem de girişimcilik durumunu anlatır. Burada iki şeyden sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi siz dediniz ki, çok genel söyleyeceğim. Siz buradan kendinize alın. Dediniz ki ben bunu yapmak istiyorum. Ama bana şu kadar para lazım. Bir anda bu insan kalkıp şunu söyleyebilir. Tamam sen onu istiyorsun ama senin isteğin ertelenebilir. Ben evleneceğim. Benim için maddiyat senin isteğinden daha önemli. Ben birinci sıraya geçeceğim. Yani tam siz diyorsunuz ki ya ben hayatımı yoluna koyacağım. Ya da tam tersine siz diyorsunuz ya ben evleneceğim, bana para lazım. Hani ister istemez. Kalkar der ki işte belki kardeş kişisi bilemiyorum. E ben iş kuracağım, bana daha çok lazım. Sen evliliğini iki üç sene ertelesen de olur ama benim işim ertelenemez. Yani bir anda yaptığı bir girişimle, söylediği bir lafla bir böyle karışmak gibi değil de hani burun farkıyla sizi geçmeye çalışıyor diyebilirim. Biraz ortalığı karıştırmaya da giriyor ama daha çok şey olarak alın. Hani girişmek istiyor bir şeylere ama sizin isteğiniz, mesela onun çocuğu da sizin çocuğunuz da aynı yaştadır. Belki gelindir, belki damattır, bilemiyorum. Belki siz de bir gelin ya da damatsınız. Der ki ya benim çocuğum şöyle böyle daha zeki. Halbuki aynılardır. Ya da ne fark eder yani? O da çocuk, o da çocuk. Öyle olduğu zaman zekasının farkı mı olur? Yani burada diyebilir benim çocuğum daha zeki, daha çok lazım. Hani ona yatırım yapalım. Anneannesi, babaannesi, dedesi. Böyle bir durumdan gelebilir ya da ya benim çocuğum biraz daha dersleri düşük ya, seninki zaten iyi gidiyor. O yüzden parayı benim çocuğa harcayalım. Yani öyle de böyle de yani kendisini böyle çok ön plana atan, o daha önemli. Mesela onun terfi alması sizin terfi almanızdan daha önemli. Yani kendini böyle acındırarak bazı insanlar ön plana atar ya. Bu kişide ben bunu gördüm. Biraz bunun bir e, olayı var. Ama bakın arkası da yani yılan gibi. Çok fazla hani ben bu kişinin şey olacağını düşünmüyorum. Hani isteğini alır mı bilemem ama bakın üstü sınırlanmış. Yani sadece istemesiyle, lafıyla, sözüyle kalıyor. Biri bana şöyle böyle dese ne fark eder? Ben, para bende mi? Ben mi karar vereceğim? Tamam sen istediğin kadar ağla zırla. Ben sana istersem yaparım, istersem yapmam. Tam tersine böyle kendini ön plana atıyorsun diye daha çok yani istemem seni.
Yani şahsen söylüyorum. Benim için mesela iki kişi de eşitse eşit paylaşılır. Yani böyle bir zınarma olayı, diğerine ezeyim ben öne geçeyim. Burada bir hani karar verme dönemi olabilir ama muhtemelen yetkili bir merci var. Annedir, babadır, işte iş yerindeki insandır, bilemiyorum belki öğretmendir. Burada bu kişiyi bakın hemen sınırlıyor. Yani o yüzden herkesin hakkını alacağı bir dönem, karşılıklı bir konuşmanız var. Karşı taraftan arkadaşlar bir T harfi bekliyorsunuz. Yani içerisinde T harfi olan bir şey olabilir. Tek taş <laughs> olabilir, teklif olabilir. Evet yanıtını bekliyor olabilirsiniz. Yani bu tarz bir şey olabilir. Onun dışında tabii ki T harfi adalet demektir. Bir belki karşı taraftan hani özür de bekliyor olabilirsiniz. Geçmiş kısmına baktığımda arkadaşlar bakın bir şeyler geliyor. Siz biraz hani hayatınızı rahatlatmaya başladığınız, bir şeylerin size daha kolay gelmeye başladığı bir dönemdesiniz. Nereden anladın? Burada daha önceden bir dağ varmış. Bakın dağın artık esamesi okunmuyor. Sorunun olduğu yer artık çukurlaşmış. Yani yavaş yavaş o sorun, o problem, burası bir balçıksa, bir bataklıksa kurumaya başlamış. Yani artık sizi zorlayacak bir şeyler çok fazla olmaz. Ve geçmişle ilgili de böyle bir durumunuz var. Sizi geriye çeken şeyler artık gidiyor diyelim. Bir de arkadaşlar burada karşılıklı ilişkilerde güzel bir dönem, dediğim gibi buraya güzel bir şeylerin akması da, yani o bolluk bereketin akması da zaten ayrı bir şans olayı. Bir de şurada arkadaşlar hem bir kravat hem de bir kalem var. Kalem eğitim, iş, kariyer, tapular, imzalar, noterler, yani resmi işleriniz, devletle ilgili işleriniz, işte artık hani e-imza var. Onun dışında işte barkodla bir şeyin hani şeyini kontrol ediliyor ya, doğruluğu mesela kontrol ediliyor, sertifikanın bilmem neyin. Heh, o tarz bir şeyler olabilir. Böyle resmi işler, işe girişler, her şey olabilir. Bunlarla ilgili bir gündem. Onun dışında tabii ki bu bir kravat olabilir. Gene devleti anlatır ama devlet memurlarıyla aranızdaki ilişkidir. Mesela kalem dediğimiz zaman yukarıdan açıklanan bir karar, bir ım, olay olabilir. Diğer türlü kravat olarak baktığım zaman siz devlet memuruyla da evlenebilirsiniz. Aşk da olabilir. İşte bu K P S S, M P S S var ya, bu alanlarda da hani e, şansınız, yüzünüz gülebilir. Onun dışında arkadaşlar tabii ki devletin memuruyla sizin aranızda bazı şeyler halledilebilir. Yani burada noter olur, başka şeyler olur. Oradaki insanlarla bir diyalog durumu var. Dibe baktığım zaman bu arada geçmiş kısmından bir aydınlanış durumunuz gözüküyor. Zaten içiniz baya baya bakın temiz duruyor. Bakıyorum hanenin içi çok mu açılıyor? Evet. Şimdi Bu kadar aniden açılması aslında iyi değil. Neden değil? Bu arada burada bir köpek var. Onu söyleyeyim. Şurada da bir kulakları falan çok net bir tavşan var. Şimdi söyleyeceğim. Burada hani kötü bir şey oluyorsundan değil. Çünkü etraf temiz gözüküyor. Yani böyle löp löp bir şeyler yok. Yani e, sizinle kişi burada bir şeyler konuşur. Sonra gider işte günde anlatır. Kahvede anlatır. Sırf sohbet olsun diye telefonda sizin neyiniz var neyiniz yok, özel yaşantınız hepsi anlatılır. Yani biraz bu şekilde, yani sadece düşünüyorum dediğiniz şey sanki gerçekleşmiş de e, anlatılıyor gibi olabilir. Bu da biraz sizi rahatsız edebilir. Onun dışında dediğim gibi burada bir köpek suratı var. Belki çok gözükmüyordur ama yine şurada da bakın bir köpeğin suratı çıkmaya başladı. Bu bir dost demek. Bir dost arkadaşlar size aşk, ilişkiler, aile, yuva kurma ve para, iş bulma bu konularda bir fayda sağlayabilir. Onun dışında burada bir tavşan var. Tavşan arkadaşlar kapı kapı gezip de aranılan bir şey var. Mesela kapı kapı iş arıyorsunuz. Kapı kapı aşk arıyorsunuz. Bilemiyorum, belki hani doktor doktor şifa arıyorsanız bu dönemde o aradığınız şeyi bir bulabilme olayından bahsediyor ve insanların genel bir kalabalığı var ve hep size doğru bir geliş var. Yani genellikle böyle görüşmediğiniz insanlar falan varsa, işte özellikle toplu gözüktüğü için zamanında size göz nazar ettiğini düşündüğünüz, kıskandığını düşündüğünüz akrabalar, arkadaş grupları biraz daha birleşmek isteyebilirler ki belirli insanlar oturmaya gelelim, işte bir kahvaltıya gelelim sana, işte bir çayını kahvenizi içelim akşam, bu tarz olayınız da olabilir. Onun dışında çok güzel bir niyetiniz aktı ve hop geri döndü. Şimdi bu geri dönüş ne demek? Para verdiyseniz hop alırsınız. Biri gittiyse size geri gelir. Ee, bu tarz olayları anlatıyor. Bir de şurada çok samimi bir ilişki var. Ee, tabii ki aşk hakkında daha çok böyle şanslı, böyle birbirinize sarıldığınız bir dönem olabilir. Şimdi dediğim gibi şurada çok fazla yollar, aralarında da kağıtlar var. Bu sizin barışma sürecinizde konuştuğunuz WhatsApp yazışmalarınız dahi olabilir. Ama dediğim gibi şimdi şu şudur, bu budur, sağlık için hepsi için teker teker söylendiği zaman, eğer özellikle sağlıksa mesela beyaz bir yılan var diyorum ki aa, bu sağlıkla alakalı, o zaman tamam. Ama onun dışında kolektife niyetlenince daha genel bakın görüntüler çıkıyor. O yüzden ben de elimden gelince genel, özellikle kaçan bir şey varsa o zaman diyorum ki özellikle şu harfler, şu konu, şu durum diyorum. Ama şu anda biraz daha genel bakım bazlı gözüküyor o alanlar. O yüzden şunu söylemedin, şu var mı diye düşünmeyin. Kendinize göre orayı yorumlayın. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde arkadaşlarım. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.